Selam arkadaşlar. Konya Çınar Müzik'ten ben Ahmet. Bugün Karadır bu bahtım kara, Kendim Ettim Kendim Buldum dediğimiz eseri işleyeceğiz. Bu arada abone sayımız da 1000'e ulaştı. Hepinize desteğinizden ötürü çok teşekkür ederim. Solfej esnasında izah edemediğim bölüm olursa yorumlar bölümüne yazar sorarsınız. Solfeje başlıyorum. Direkt eserin söz giriş yerinden başlayacağım. Es, sol, la, Es, sol, la, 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 sol, la, la, sol, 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 fa, sol, sol, fa, fa, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi. Şimdi mi'de tartım atıyoruz. Tartım nasıldı? Şöyle vur, çek, çek, vur şeklinde. Şimdi mi, fa, sol, la diyeceğiz. Mi, fa, sol, la dedik. Arkadaşlar buraya kadar olan bölüm iki defa çalınacak. Baştan itibaren iki defa çalınacak. Şu mi, fa, sol, la dediğim yeri, mi, fa, sol, la dediğimiz yeri dileyen arkadaşlar çarptırma süslemesi yaparak mi, fa, sol, la ya da tır çekerek mi, fa, sol, la şeklinde de alabilirler.
Sizin çalımıza kalmış artık. Baştan itibaren iki defa çalıyorum. Es, sol, la, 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 sol, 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 fa, fa, sol, fa, mi, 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 fa, sol, la, es, sol, la, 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 sol, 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 fa, fa, sol, fa, mi, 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 fa, sol, la dedik. Devam ediyoruz. Es, sol, la, es, sol, la, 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 sol, la, la, sol, la, la. Şimdi la, si, la, sol diyeceğiz. Si bemol, serçe parmakla la'nın dibinden alacağım. La, si, la, sol, la, si, la, sol. Burada 3, 4, 3, 1 parmak numarası olarak okursak la, si, la, sol yaptık. Bir daha alayım baştan. Es, sol, la, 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 sol, la, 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 si, la, sol. Devam ediyoruz. Sol, sol, fa, sol, sol, fa, fa, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, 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 re, mi, mi, re, re, mi, re, do, re, mi, re, do, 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 si, do, do, si, si yine bemol kullandık. En üstteki si, si bemol alıyoruz. Şimdi do, do, si diyeceğiz. Do, do, si, si, do, si, la, si, do, si, la. La'da tartım atıyoruz. Vur, çek, çek, vur. Tartım yaparken açık tel la'yı akor basarak yaptık. Beşinci parmağımız 1, 2, 3. perdede, yani alt telin orijinal si'sine denk geliyor. Orta parmağımız aynı perdenin orta telinde, alt tel boş, açık tel. 5, 2, 0 akoru diyoruz. Vur, çek, çek, vur dedik. Burada devam ediyoruz. La, si, do, re diye giriş vereceğiz. La, si, do, re. Burayı da aynı deminki mi, fa, sol, la dediğim gibi la, si, do, re şeklinde alabilirsiniz. Arkadaşlar bu bölümü baştan bir daha bir alayım. Es, sol, la, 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 sol, la, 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 si, la, sol, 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 fa, fa, sol, fa, mi, mi, re, re, mi, re, do, do, si, si, do, si, la, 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 si, do, re dedik. Şimdi nakarat müziğine başlayacağız. Es, do, re, es, do, re, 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 do, re, mi, re diyeceğiz. Do, re, mi, re şeklinde.
Bir daha alıyorum baştan. Es, do, re, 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 do, re, mi, re. Devam ediyoruz. Bu es, do, re, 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 do, re, mi, re dediğimiz yer. Burası nakarat bölümü arkadaşlar. Buraya tekrar için döneceğiz. Bu bölüme dikkat edin. Tekrar için buraya kadar döneceğiz yani. Es, do, re, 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 do, re, mi, re dedik. Şimdi do, re, mi, fa, mi diyeceğiz. Do, re, do, re, mi, fa, mi. Mi, fa, mi. Şimdi sol, sol, fa diyoruz. Serçe parmağımızı alayım burada. İnmeye gerek yok. Mi'deyiz zaten. Serçe parmakla fa'yı da ikinci parmakla alacağım. Sol, sol, fa, fa, sol, fa, mi. Geli bu. Fa, sol, fa, mi. Mi, mi, re, mi, mi, re, re, mi, re, do, re, mi, re, do, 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 si, do, do, si, si, do, si, la, si, do, si, la. Yine akor basıyoruz. Bu tartımıza basacağız. La, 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 la. Şimdi la, si, do, re. La, si, do, re diyoruz. İşte burası. Buradan nakarata tekrar başa dönüyoruz arkadaşlar. Nakarat bölümünden alıyorum. Es, do, re, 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 do, re, mi, re, do, re, mi, fa, mi, sol, sol, fa, fa, sol, fa, mi, mi, re, re, mi, re, do, do, si, si, do, si, la, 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 si, do, re şeklinde, aynı bağlantı şekilde eseri tamamlıyoruz arkadaşlar. Nakarat tekrar, sonra tekrar söz için, yani müzik aynısı devam ediyor, sözler değişiyor arkadaşlar. Eser bu kadar. İyi çalışmalar dilerim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.